Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yine lokantacıdayız. Gördüğünüz gibi. Yine yemek satacağız arkadaşlar. Şimdi gidelim. Bakalım ne istiyorlarmış. Siz ne istiyorsunuz acaba? Ben bir tane altın havuç alayım. Tamamdır. Pardon. Pardon, tamam. Yazarken yanlışlıkla oldu. Yanlışlıkla arkadaşlar vurdum yanlışlıkla. Altın havuç verelim adama. Adama altın havuç. Uy, çok güzel gözüküyor. Benim de yesim geldi. Getirdim abicim, getirdim. Bakın 2 dakika yaptım size göre. Vurduğumu inşallah affetmişsinizdir. Siz ne istiyorsunuz? Ben biraz karpuz alayım. Tamam tamam, hemen karpuz veriyorum. Arkadaşlar karpuz istiyor. Herhalde dur, parlayan karpuz. Dur dur. Parlayan karpuz mu? Parlayan karpuz mu yoksa normal karpuz mu? Aa, parlayan karpuz mu var? O zaman parlayan karpuz olsun. Tamam tamam. Arkadaşlar gördünüz mü? İyi ki sormuşuz. Bir tane ona karpuz dilimi verelim. Parlayan karpuzdan. Çok güzel gözüküyor abiciğim. Alın yiyin. İstediğiniz gibi yiyip yiyebilirsiniz. Arkadaşlar parlayan karpuzu da verdik. Şimdi yukarıdakilerden isteyelim. Bakalım yukarıdakiler ne isteyecek. Bakalım. Siz ne istiyorsunuz? Neler var? Neler mi var? Karpuz, elma, sonra altın havuç, sonra bütün etler var. Sonra işte parlayan karpuz da var. Turta var. Sonra işte onlar var. Ben o zaman bir tane turta alayım. Tamam. Getiriyorum hemen. Arkadaşlar hiç et isteyen birisi yok. Hayret. Bu kadar da olmaz. 2 tane verelim. Eve götürsün. Hediyemiz olsun diyeyim. Bal kabağı turtasını hemen adama götürelim. Ben geldim. Getirdim turtanızı. 2 tane getirdim. Tamam. Siz ne istiyorsunuz? Ben de koyun eti istiyorum. Tamam. Koyun pizzolası. Tamam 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 hemen. Arkadaşlar ona bayağı bir koyun pizzolası verelim. Hediyemiz olsun diyelim.
Hediyemiz olsun diyelim. Ve pişsin bayağıca. Ben de şimdi gideyim. Ellerimi biraz yıkayayım. Bakalım başka isteyen var mı? Şey abi efendim. Ben bir şey daha istiyorum. Parlayan karpuzdan başka. Ne istiyorsunuz? Ben de biraz şey eti istiyorum. Ne eti? İnek eti. Tamam, inek eti. Hemen inek eti getiriyorum. Arkadaşlar iyi ki almışız bak. Şuradan inek etinin etilerini alalım. Bunlar pişmiş. İnek etilerini koyalım. Bunları götürelim. Arkadaşlar bir kişiyi dayanabiliyorum. Çalışan da yok ya. İnşallah çalışanı da bulabiliriz. Koyun etini siz istiyordunuz değil mi? Evet evet ben istiyordum. Alın yiyin istediğiniz gibi. Sizin de etiniz hemen geliyor. Et pişmek üzere arkadaşlar. Eti. Adamın eti pişmek üzere. Ve adamın eti pişti. Adama afiyet olsun deyip verelim. Pişmiş büftek. Büftek. İyisin. Hop. Veriyorum hemen. Hemen yiyecek. Alın. İkisini de yiyin. Afiyet olsun. Şey abiciğim efendim. Ben bununla doymadım da bana 10 tane daha verir misin? 10 tane mi? Altın avuç mu? Evet ama çok fazla altın avuçlar. Olsun. Bedava değil mi bu da? Bedava bedava merak etmeyin. 10 tane altın avuç istedi. Adama bak. Hop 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 hop. 10 tane altın avuç istedi arkadaşlar. Demek ki bu aç gözlü duymasın. İşte. Getirdim. Getirdim size vereyim. Hop 10 tane alın. Top topum 10 tane. Bakalım başka isteyen var mı? Yukarıya da gidelim söyleyelim. Başka isteyen var mı? Ben bir tane daha istiyorum. Bundan 5 tane, ben 5 tane de şey istiyorum. 5 tane ne? 5 tane de biftek istiyorum. Ama turtamızı almayın ya. Ya bilerekten almadım. Görüşürüz. Şimdi ne istemişti arkadaşlar? Ne istemiştiniz? Biftek biftek. 5 tane. 5 tane biftek arkadaşlar. Unuttum ya. Biftek herhalde. Biftek verelim 5 tane ona pişmiş. Böyle bir güzel. Benim de ağzım sulandı. Gece oluyor arkadaşlar. Akşamleyin ellerimizi tabii ki de yıkayalım biraz. Ben de biraz arkadaşlar meyve yiyeceğim.
Bir tane de meyve yiyeyim. Maaşımdan eksiliyorum ama olsun. Nam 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 nam. Tamam, yedim. Bakalım pişmiş mi? Çevirelim arkadaşlar. Çeviriyorum. Tamamdır, çevirdim. İyice pişsin. Götüreceğim hemen arkadaşlar. Çünkü hiç bekletemeyiz. 5 tane işlemiş. Biraz uzun sürecek ama olsun arkadaşlar. Bu benim mesleğim. Ah, aldık. Hızlıca götürelim arkadaşlar. Akşam oluyor. Maaş vakti geliyor. Teşekkürler. Bir şey değil, bir şey değil. Hop. Alın alın yiyin. İstediğiniz gibi yiyin. Arkadaşlar, şimdi maaşımı bekleyeceğim arkadaşlar. Burada maaşımı bekleyeceğim içeride. Hı. Arkadaşlar, maaşım gelince size söyleyeyim. Şimdi arkadaşlar siparişler geldi. Yani paralarımız, maaşımız geldi. Kaç tane gelmiş? Arkadaşlar, zengin olduk. Belli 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 arkadaşlar, zengin olduk. Bunları hemen koymam lazım. Hemen hemen hemen. Hemen koyalım arkadaşlar. Hiç kimse gelmesin diye arkamızdan kapatalım. Hop. Arkadaşlar, hemen koymamız lazım. Birazından hepsini, hatta hepsini elmasa dönüştüreceğim. Oley. Arkadaşlar, kesin alttaki her şey dolacak. Bayağı zengin olduk. Söz konusu zengin. Arkadaşlar, şu elmaslara bakın. Whee. Arkadaşlar, zenginliğin başı. Yani hemen kasamıza koyalım. Çok önemli bunlar arkadaşlar. Hemen arkadaşlar, hemen. Sandık çok ağırlaştı arkadaşlar. Arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Ve bay bay.